Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim öğrenme yolunda 14. dersten kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir işe başlamak başarmanın yarısıdır arkadaşlar. Evet, bu işe başlarken de harfleri öğrenirken harfleri bilmek bu işin %90, %80'i demiştim. %10'u harfleri başta ortada sonda yazışlarıyla bilmek. %10'u da harekeler demiştim arkadaşlar. Ondan sonrasında da bu işi hızlandırmak veya işte Kur'an'ı geçtikten sonra daha güzel okumak adına tecvid öğrenmek. Arkadaşlar evet, neredeyse yarıladık. Bundan sonrasında önümüzde daha az bir süreç kaldı. Çorap söküğü gibi gelecek arkadaşlar. Daha hızlı bir şekilde gidecek yani. Günde 10 dakikanızı ayırarak 28 günde Kur'an'a geçebilirsiniz. Günde 20 dakikanızı ayırarak 15 günde Kur'an'a geçebilirsiniz. Günde yarım saatinizi ayırarak bir hafta 10 günlük gibi bir sürede rahat bir şekilde Kur'an'a geçebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Rabbim Kur'an-ı Kerim öğrenme yolunda yar ve yardımcımız olsun. Zihin açıklığı versin. Kur'an-ı Kerim okumayı, anlamayı ve hayatımızda uygulamayı cümlemize nasip eylesin. Videolarımıza oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Çeşitli içerikler var. Mukabele, elifba. Evet, tavsiye ve önerilerinizi de videonun altına yorumlarda yazarsanız arkadaşlar memnun olurum. Videolarımızı arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz onların da Kur'an-ı Kerim öğrenmesine vesile olmuş olursunuz. Haydi bismillah dersimize başlayalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Harfi met, uzatma harfi Y harfi. Kendinden önceki ince harfi i sesiyle kalın harfi I, i arası bir sesle okutur. Evet arkadaşlar, yani Y sakin, kendinden önceki harfin harekesi esre ise kendinden önceki harfi uzatıyor. İ demiyoruz artık. İ, I. Bakın lam harfi harekesine esre. Li demiyoruz. Y'nin harekesi olmadığı için li kendinden önceki harfi uzatıyor. İ, li. Bakın F harfi harekesi esre. Y'nin harekesi yok. Kendinden önceki harfi uzatıyor. Fi, fi, zi. Bakın Y'nin burada harekesi yok. Kendinden önceki harfi uzatıyor. Z, Z. Geldik buraya. Ebi, ebi, elif, B harekesi esre. Ebi, Y burada uzattı. Ebi, elif harekesi üstün. H harekesi esre. Y boşta uzatacak. Kendinden öncesi H. Ahi, ahi, ahi. Evet, dal harfi harekesi esre. Y harfi var burada uzatan. Di, nun harfi ve Y harfi var. Di, ni, di, ni, di, ni. B harfi ve nun harfi. Burada da Y var. Nun'un harekesi esre. Beni, beni, beni. Dal harfinin harekesine esre. Y var. Uzattık. Di, nü. Di, nü. Y'yi okumadık burada. Uzatma görevi gördü.
Elif, lam, ye, mim. Lamın harekesi ne? Esre. Eli, mü. Eli, mü. Eli, mü. Birlikte okuyalım arkadaşlar. Rahimü. Rahimü. Y'ler okumuyoruz arkadaşlar. Harekesi varsa y'nin tabii ki okuyoruz ama harekesi olmadığı için uzatma görevinde oluyor. Rahimü. Azimü. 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 Gile. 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 Yetime. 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 Hi, F, T. İncelemesini yapalım. H harfi harekesi esre. Hi. Y uzattı. Hi. F harfi harekesi üstün. T üstün. Hifete. Şimdi buna bakalım. H harfi harekesi üstün. Lam harekesi esre. Y burada çekecek. F harekesi üstün. T'nin harekesi üstün. Halife T. Halifete. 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 Gadiru. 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 Ali mü. Ali mü. Sin harfi, mim harfi, y ve ayın. Semi'u. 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 Neyi uzatıyoruz? Y'den öncekini. Şimdi burada mesela semi'u deseydim olmazdı. Burada bir elif yok çünkü. Ya da u'yu uzatsaydım semi'u deseydim olmazdı. Semi'u. Semi'u. B harfi sat, Y, ra. Basiru. Basiru. Evet. Buraya geldik. Elif boşta, ayın harfi üstün. Çekecek yani. A. Lam harfi, mim harfi, Y, nun. A, L, mi, ne. Alemine. Şimdi elif ve y'yi karıştırarak vermeye başladı. Alemine. Alemine. Evet, elif boşta. Sa, di, gi, ne. Sadigine. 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 Fasikine. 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 Kef harfi harekesi üstün. Elif boşta uzatacak K. F harfi, Ra harfi, Y boşta ve nun harfi. Kafirine. Kafirine. Kafirine.
Geldik buraya. Elif, B harfi, Elif boşta. Elif ve B'nin harekesi var ama buradaki elif boşta. B harfi. Evet, aşağı çekeri var zaten. Y harekesi yok. Lam. Ebe, bi, le. Ebe, bi, le. Ebe, bi, le. Ebe, bi, le. E, B, bi, le. Elif harekesi esre. B harfi ib, li, iblise, iblise. Mim harfi, sin harfi, kef, nun. Miskine, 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 miskine. Elif harfi harekesi esre, sin, ra, elif boşta, hemze elif, y boşta, lam. Bakarsak İs, ra, i, le. İsrail'e, İsrail'e, İsrail'e. Karışık birkaç tane soralım bakalım arkadaşlar. Önce kolaylardan şunu okuyalım. Evet. Z. Evet, bunu okuyalım. Evet. Ebi. Ebi. Bunu okuyalım. Evet. Elimü. Evet. Elimü. Evet. Rahimü. Şunu okuyalım. Evet. Hifete. Bunu okuyalım. Evet. Semi'u. Şöyle uzunlardan okuyalım. Evet. Sadıkine. Evet, şunu okuyalım. Evet. Alemine. Evet. Miskine. Evet arkadaşlar, şu iki satırı bir kez hızlıca şöyle okuyacağım. Alemine, sadikine, fasikine, kafirine, ebabile, iblise, miskine, İsrail'e. Bu şekilde arkadaşlar. Muhakkak ki bu Kur'an hüzünle, yani tesirli inmiştir. Onu okuduğunuz zaman ağlayınız. Eğer ağlayamazsanız ağlar gibi okuyunuz. İbn-i Mace İkametüs Salavat 176. Evet arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim öğrenme yolunda bir dersimizin daha sonuna geldik. Videolarımızı oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Tavsiye ve önerilerinizi videonun altında yorumlarda yaparsanız memnun olurum. Rabbim Kur'an-ı Kerim öğrenme yolunda sizlere zihin açıklığı versin. Yar ve yardımcınız olsun. Bir sonraki derste görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.